Saygılar, selamlar değerli arkadaşlar. Aksaray Tarihi ve Bugünü programımızın yeni bölümüyle sizlerleyiz. Beylikler döneminde Aksaray tarihi incelememizin ilk basamağı olacak olan Eratnaoğulları dönemini bugün sizlerle beraber incelemeye, giriş yapmaya çalışacağız. Şimdi diyebilirsiniz ki Karamanoğulları dönemi varken neden Eratnaoğulları döneminden başlıyorsun? Bunun nedeni şu. Karamanoğulları Aksaray'ı bir almışlar, bir kaybetmişler, işte bir almışlar. O nedenle arada da bayağı devlet giriyor. Hani bu nedenle de konunun bölünmemesi için ben Karamanoğulları dönemini sonra anlatacağım. İlk başta Eratnaoğulları dönemini inceleyeceğiz. Evet, Aksaray tarihi ve bugünü programımızın bugünkü konusu Eratnaoğulları. Vakit kaybetmeden hemen giriş yapıyoruz. İlk olarak Eratna mı Ertana mı? Yani isim hususundan başlayacağız. Ve bu bölümde sizlere bir alıntı yaparak konuyu anlatmaya çalışacağım. Ramazan Ata'nın kitabından alıntı yapacağım. Aynen okuyorum o bölümü. Biz bu devlete Ertanaoğulları devleti demeyi daha uygun görüyoruz. Türkiye'deki araştırmalara baktığımız zaman bu devlet için genellikle Eratnaoğulları devleti kullanıldığını görüyoruz. Bunun kaynağı olarak Uygur dilinin devamı olarak Tuva Türkçesinde kullanılan Artine kelimesinden kaynak olarak gösteriliyor. Bu devletin kurucusu olan Alaaddin lakabı olarak Osman Turan Ertene kelimesinin tercih etmektedir. Bu söyleyiş de Türk ve Moğol fonetiğine uygun değildir. Bu milletler göçebe ve savaşçı kimlikleri nedeniyle sert ifadelere daha yatkındırlar. Bundan dolayı A, I, O, U sert sesleri bunların diline daha uygundur demektir Ramazan Ata kitabında. Bu bölümü niye aktardım?
Eratnaoğullarını işleyeceğimiz süreçte bazen Eratna bazen de Ertena şeklinde kullanacağım. Ben ikisini de kullanmış olacağım program boyunca. Şunu da belirtmek istiyorum. Bu programda Eratnaoğullarını bitirmeyeceğiz. Bu ilk bölüm olacak. İki bölüm içerisinde halledeceğiz değerli arkadaşlar. Evet. Geçelim. Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılması ile beraber Anadolu'nun büyük bir çoğunluğu İlhanlı hükümdarı Ebu Said Bahadır Han'ın kontrolünde olduğu görülmekte bu dönemde. Hangi dönemde? Anadolu Selçuklu sonrası süreçte. Ebu Said Bahadır Han 1317-1318 yıllarında Anadolu'nun idaresini Emir Çoban'ın oğlu Timurtaş'a veriyor. Timurtaş idaresi yaklaşık 8-9 yıl sürüyor. Bu 8-9 yılın sonunda Mısır'a kaçıyor. Neden? Babası idam ediliyor ve kendi de bu aynı akıbetten korkuyor. Mısır'a kaçarak görevini de kime veriyor? Görevini de Alaaddin Emir Ertana'ya veriyor. Alaaddin Ertana da valiliğini yani idaresini 1328 yılında onaylamış oluyor. Bağdat'ta oturan Hüseyin Celayir'e naip oluyor. Yani vali oluyor. Evet, Alaaddin Emir Ertana dönemine giriş yapacağız. Ben bu dönemi şu şekilde ayırıyorum. 1328'den 1341'e, 1341'den vefatı olan 1352'ye kadar. Neden böyle bir ayrım yapıyorum? Hemen onu açıklayayım. 1341 yılına kadar Alaaddin Ertana sultan değildi. İşte naiplik, noyanlık gibi ünvanlar aldı. İlerleyen dakikalarda bunu da işleyeceğiz. 1341'den sonra sultan olduğu için ben iki dönem şeklinde ayırıyorum. Onu da belirtmiş olayım. Evet, döneme girelim. Uygur Türk'ü olan Alaaddin Ertana 1327 yılında Çobanlı Timurtaş'a, 1328 yılından itibaren de Bağdat'ta oturan Hüseyin Celayir'e naip oluyor. Biz bu dönemde Aksaray'ın Eratna hakimiyetinde olduğunu bilmekteyiz. Nereden biliyoruz? Çok müthiş bir kaynaktan biliyoruz. İbni Batuta'nın eserinden biliyoruz. İbni Batuta bazı kaynaklar 1328 olarak alıyor ama genel olarak 1333 ile 1334 yılları arasında kabul etmek daha doğru. Aksaray ziyareti tarihi olarak. Ziyaretinde şu ifadelerle anlatıyor İbni Batuta. Diyor ki Aksaray'a yönelerek çıktık yola. Bu şehir Anadolu'nun en sağlam ve en güzel beldelerindendir. Etrafı akarsu ve bahçelerle çevrili.
Şehri 3 kanal bölüyor. Bunlar evlerin içlerinde geçiyor. Meyve bahçeleri, bağlar, bostanlar şehrin içine kadar yayılmış. Yani şehrin coğrafi konumundan da bahsediyor. O dönemki yeşillik durumundan da, gelişmişliğinden de bahsediyor. Burada koyun yünüyle dokunan halı ve kilimler Aksaray diye tanınır. Ne diye tanınıyormuş? Aksaray diye tanınıyormuş. Bu isimle tanınıyormuş. Benzerlerine başka hiçbir yerde rastlanılmaz diyor. Üretilen mallar Suriye, Irak, Hindistan, Çin ve diğer Türk ülkelerine ihraç edilir. Bu çok önemli bir şey. Aksaray'da o dönemde üretilen halılar, koyun yününden üretilen halılar Suriye, Irak, Hindistan, Çin ve diğer Türk ülkelerine ihraç ediliyor. Yani müthiş bir gelişmişlik var bu ifadeden anladığımıza göre. Aksaray, Irak hükümdarına bağlı şehirlerdendir. Anadolu topraklarında ele geçirilen yerleri Irak hükümdarı adına yöneten Ertana Bey'in vekili Şerif Hüseyin bu şehrin hakimi olduğu için biz onun evinde konakladık. Şerif Hüseyin de aslında ahidir. Onun da yoldaşları çoktur. Bize sınırsız ikramlarda bulundu. Öteki yoldaşları gibi hareket etti. Yani bu ifadelerden ne anlıyoruz? Aksaray o dönem yeşillik anlamında gelişmiş ve ticari anlamda da bir gelişmişlik var. Şu son cümleleri bir açalım. Nereye açalım? Bu Irak hükümdarına bağlı falan diyor ya, o cümleleri bir açalım, anlamaya çalışalım değerli arkadaşlar. İfadelerden anlaşılacağı üzere Eratna'nın Aksaray'daki naibi Şerif Hüseyin. Emir Eratna'da Bağdat'ta oturan Hasan Celayir'e bağlı. Yani Irak hükümdarı Hasan Celayir. Buradaki bir başka husus da ahilik. Şerif Hüseyin bir ahiydi ya. Eratnaoğulları şehri ahilerin itibarlarından yararlanarak yönetiyorlar. Yani bir beraber yönetme var ahilerle. Bu dönemde kervansarayların yanında konaklama için ahi zaviyeleri de bulunmaktaydı. Misafirleri barındırmak, şehir güvenliği sağlamak, insanların bazı önemli ihtiyaçlarını sağlamak gibi önemli işlevleri o dönemde ahi teşkilatı yerine getiriyordu. Burada ahilik teşkilatından niye bahsettik? Şerif Hüseyin ismi geçmişti ya. İbn Battuta'nın evinde konakladı Şerif Hüseyin. Onun bir ahi zaviyesi vardı o dönemde ama maalesef günümüze gelememiş bu zaviye, ulaşamamış bir zaviye. Bunu ilerleyen programlarımızda daha detaylı işleyeceğiz. Bu nedenle de değinmiş olduk. Ve bu dönemin en önemli meselelerinden biri, şehrimizin bir meselesi haline geldi. Kimin yaptırdığı? Zinciriye Medresesi. Zinciriye Medresesi değerli arkadaşlar, Ne Karamanoğlu, ne Selçuklu, ne de başka bir dönemin, Eretnaoğulları döneminin eseridir. Bunu çok net bir şekilde Sayın Zekai Erdal doktora tezinde anlatmakta. Nereden varıyor bu yargıya? Bir az önce okuduğumuz İbn Batuta'nın satırlarından varıyor. Yani o dönemde şehre geldiğini varsayarsak, özür dilerim, varsayarsak diyorum. Şehre geldiğini düşünürsek ne diyor? Eratnalılar hakim diyor Aksaray'a. O dönemlerde inşa edildi Zinciriye Medresesi. Ne olacak? Yani açık bir şekilde bu bize gösteriyor. Evet. Devam ediyoruz. Cengiziler ve İlhanların görevlendirdikleri kumandan ve umumi valilerin kötü idare sebebiyle Anadolu'da uzun zamandan beri devam ede gelen anarşiyi önleyerek disiplini sağlayıp devlet otoritesini kuran Sultan Eratna'yı Anadolu Türk insanı bir kurtarıcı olarak görmüş, hak, adaletle doğruluğundan ve aynı zamanda da köse sakallı oluşundan dolayı ona Köse Peygamber lakabını takmışlar. Ya o dönemde bir kargaşa var Alaaddin Erten'e gelene kadar arkadaşlar. Selçuk döneminde zaten anlatmıştık. Son dönemlerini işlerken iyice bunu daha iyi de ortaya sermiştik. Moğolların Anadolu topraklarında yaptıkları istilayı ve zorbalığı. Ve halk artık bıkmıştı. Ve Alaaddin Erten'e de bu anarşiyi önleyip bu anarşiyi yıkınca halk sevdi onu. Bir birlik, bir otorite sağladı. Ve Köse Peygamber gibi bir lakap takmışlar o dönem. 1335 yılına geldiğimizde biraz önce bahsettiğimiz Ebu Said çocuksuz bir şekilde hayatını kaybediyor. Ve İlhanlılar arasında da bir tartışma, bir kavga, bir kaos ortamı çıkıyor. Niye çıkıyor? Bak anahtar kelimeyi verdim. Ebu Said çocuksuz öldü dedik. Yani tahtı bırakacağı bir isim yok. Bir taht kavgası çıkıyor. Ve bu taht kavgası devletin parçalanmasına, zarar görmesine neden oluyor. Ve bundan yararlanan Alaaddin Ertena da güzel idaresi sayesinde 1335 ile 1337 yılları arasında İlhanlılarla yani Moğollarla olan irtibatını, bağını, ilişkini tamamen kesiyor. Ama Şeyh Hasan Celayir'e bağlılığını şeklen devam ettiriyor. Hasan Celayir'i Aladağ Savaşı'nda yenen Şeyh Hasan Çoban sonrasında Ertena'ya diyor ki bana tabi ol, böyle bir teklif sunuyor. Alaaddin Emir Ertena da bu teklifini kabul etmiyor. Ve bunun üzerine Şeyh Hasan Çoban Ertena'ya bağlı yerleri talan ve istila ediyor. Bu tehlike karşısında Alaaddin Ertena 1337-1338 yıllarında Mısır'da bulunan Memlük Sultanı Melik Nasır'a elçi gönderiyor. Anadolu'da sultanın naibi olarak görev yapacağını belirtiyor ve yardım istiyor. Nitekim de yardımı kabul ediliyor. Eretna 1337-1338 yılından itibaren 1340 yılına kadar, yani Memlüklü Sultanı Melik Nasır'ın ölümüne kadar durumun gereklerine göre Mısır ile bağlarını şöyle böyle bir şekilde koruyor.
Sultan adına hutbe okutuyor, para bastırıyor ve bu paralardan bir kısmını da sadakatle bağlılık alameti olarak mutat üzere Mısır'a gönderiyor. Yani ilişkilerini olabildiğince iyi tutmaya çalışıyor Alaaddin Emir Eretna. 1343 yılında önemli bir tarihe geldik arkadaşlar. Sultan Alaaddin Ertena Çobanlı Şeyh Hasan'a karşı bir zafer kazanıyor. Biz bu zafere Karambük Zaferi diyoruz. Sadece Eratnalılar değil, bütün Anadolu Türklüğünü büyük bir dış tehlike ve yeniden doğacak bir istiladan kurtarıyor arkadaşlar. Yani bu savaş Anadolu'yu doğacak bir yeni istiladan, ikinci bir istiladan kurtarıyor. Çok önemli bir savaşlardan biri tarihte. Çok hatırlanmıyor ama bayağı önemli bir savaş. Yani bu vesileyle ben de çok araştırdım. Önemli bir durum. Şayet Ertene Sivas ve Erzincan arasında bulunan Karabük'te meydana gelen bu muharebeyi kaybetmiş olsaydı bu defa da Anadolu çobanların hakimiyetine girmiş olacaktı ve bir felaket ortaya çıkacaktı. Bu savaştan önce de Süleyman Han'a karşı da bir galibiyet kazanıyor Alaaddin Emir Ertena. Alaaddin Ertena Temurtaş'ın Anadolu Umumi Valiliği vekil bıraktığı 1327 tarihinden Ebu Said'in ölümü tarihi olan 1335 tarihine kadar Ebu Said'in valisi olmaktan ileri gidemiyor. Yani bir mertebe, bir kademe atlayamıyor. Yalnız Emir ve Noyan ünvanlarını kullanabiliyor. Zaten söylemiştim de bunları başta. Alaaddin Ertena sultanlığını ise zaman zaman himayesine sığındığı Memlüklü Sultanı Melik Nasır'ın 1341 yılında ölmesinden sonra Memlük emirlerinin arasında çıkan mücadeleden yararlanarak ilan ediyor. Fark ederseniz hep bir taht kavgalarından yararlanmış. Yani burada aslında ben şunu çıkardım. Ya bu benim çıkarımım. Alaaddin Emir Ertena dönemi iyi süzüyor ve dönemin açıklarını kullanarak kendine çevirebiliyor. Bu çok önemli bir nokta. Evet, devam ediyoruz. Alaaddin Emir Ertena Sultan ünvanı yanında Alaaddin, Reşidettin, Seyfettin gibi isimleri de isimler ile de anıldığını diyelim. Kullan demeyelim, anıldığı da görülüyor eserlerde, kaynaklarda. Kurduğu devlet adını veren ve Türkiye tarihinin en zor döneminde emir ve noyan olarak Anadolu Umumi Valisi ve Sultan ünvanıyla görev yapan Alaaddin Eretna devletin merkezi olan Kayseri'de 1352 yılında hayata gözlerini yumuyor. Evet, şunu da belirtmek isterim ki arkadaşlar, Eratnaoğullarının en parlak dönemi Alaaddin Emir Ertena dönemi.
Çünkü ondan sonra şu an birazdan Gıyasettin Mehmet dönemine başlayacağız. Hep bir geriye gidiş var. Hep bir kaos ve kargaşa ortamına dönüş var arkadaşlar. Bunu da çok net göreceğiz. Yani taht kavgaları da var. İşte dış devletlerle mücadeleleri de var. Bunları çok net bir şekilde göreceğiz. Alaaddin Emir Ertena kendi adını verdiği bir devlet kuruyor. Ve 1352 yılına kadar bu devletin başında duruyor. Ve 1352 yılından itibaren de hayatını kaybediyor. Ve yerine de Gıyasettin Mehmet geçiyor. Geldik Gıyasettin Mehmet dönemine. Gıyasettin Mehmet dönemi 1352-1366 yılları arasında görülmekte. Alaaddin Emir Ertana sonrası ülkede kaos ve kargaşa ortamı oluşuyor. Biz bunu nereden öğreniyoruz? Esterabadi'nin eserinden, Bezm-u Rezm'den. Çok önemli bir eserdir arkadaşlar ve kütüphaneme de kazandırdım. Yakın bir dönemde de sosyal medya hesaplarımda da paylaşmıştım. Evet, hemen o kaos ve kargaşa ortamı nasıl başlamış görelim. Moğol ve Türkmen serserileri fesat ve zorbalarla birleşerek her tarafta baş kaldırdılar. Ellerini zulme, zorbalığa, fitne ve fesata uzattılar. Her tarafta düzensizlik hakim oldu. İnsanlar arasında kavgalar baş gösterdi. Yollar korkulu, sokaklar tehlikeli oldu. Cahiller bilgili insanlara galip geldiler ve sıradan insanlara yöneticilere amir oldular. Yani sıradan insanlar amir ve yönetici oluyordu. Bu çok önemli bir ifade. Yani işi bilmeyen adam geçtiği zaman sıkıntı olur arkadaşlar. Ve Eratnalılar o dönemde de bu görülmüş. Ve zorbalıklar başlamış. Alaaddin Emir Ertana evet güçlü bir görüntü sergiliyordu ve o dönemde Moğol tehlikesinden kurtulmuştu. Ama tekrar bir baş gösteriyor. Bir boşluk oluştu çünkü. Alaaddin Emir Ertana sonrasında tahta gelen küçük oğlu Gıyasettin Mehmet idaresizliği yukarıda ifade edilen kaos ve kargaşa ortamına neden oldu. Burada bir parantez çizmek istiyorum. Bir dipnot geçeceğim. Çünkü küçük oğlu Gıyasettin Mehmet dedik ama tek oğlu o değil. Oğluyla alakalı ufak bilgiler verelim. Alaaddin Emir Ertena'nın Hasan, Cafer ve Mehmet adında 3 oğlu var arkadaşlar. Hasan en büyük oğlu, Cafer ortanca oğlu, Mehmet de en küçük oğlu. En büyük oğlu olan Hasan hastalanıp vefat ediyor önceden yani.
Ortanca oğlu Cafer'le küçük oğlu Mehmet arasında bir taht kavgası yaşanıyor. Küçük oğlu olan Mehmet kardeşini Cafer'i yani Vezir Hoca Ali Şah'ın isteği üzerine hapse attırıyor ve tahta geçiyor. Yani bu durum da zaten aralarının bozulmasına neden oluyor. Yani dedim ya, yani taht kavgaları, işte dış ülkelerinle olan kötü durumlar bu dönemden sonra artık iyice geriye gidişe neden oldu. Evet. Kaldığım yerden devam ediyorum dipnotu verdikten sonra. Gıyasettin Mehmet tahttayken eğlenceye, zevke ve fesata dalma yöneticileriyle arasının bozulmasına neden oldu. İkinci kez tahta oturduğu bile bu huylarından vazgeçmedi. Yani arada bir şey oluyor. İnip tekrar tahta geçtiği oluyor. Ki bu huylarından yine vazgeçmiyor. 1358 yılında Zamantı Kalesi'nde Gıyasettin Mehmet ile karşı karşıya gelen ve öldürülen Vezir Hoca Ali Şah'ın ardından emirler durumdan korkarak Gıyasettin Mehmet'e karşı birleşme çalışmalarını başlatıyorlar. Burada önemli bir husus var arkadaşlar. Gıyasettin Mehmet Hoca Ali Şah'ı, Vezir Hoca Ali Şah'ı öldürüyor. Ve bu durumu görenler, yani bu durumu gören emirler diyelim, bu akıbetin kendilerine dönebileceğinden korkuyorlar. Ve Gıyasettin Mehmet'e karşı bir birleşme çalışmaları yürütüyorlar. Ve bu çalışmalar nelere neden oluyor onlara bakacağız şimdi. Mehmet Bey iktidarı döneminde en çok Moğolların sebep olduğu olaylarla uğraştı. Her vesileyle karışıklık çıkaran Moğollara karşı giriştiği mücadelede başarısız oldu. Başarı gösteremeyen Gıyasettin Mehmet'in başarısız olmasının en büyük nedeni emirlerin tam manasıyla yardım etmemiş olmasıdır. Evet, ne demiştik bir önceki paragrafta? Emirler Gıyasettin Mehmet'e karşı birleşiyor. Yani arkasından iş yapıyor diyelim. Yani çok yanlış bir cümle olmaz. Ve bu dönemde Moğollarla uğraşan bir Gıyasettin Mehmet var. Ve onlara karşı başarı elde edemiyor. En büyük nedeni de emirlerinden bir destek alamaması. Yani bu onun Moğollar karşısında başarısız olmasına neden oluyor. Emirlerin bu menfi tutumları öyle bir safhaya vardı ki babası Kadı Siracettin, Otlu Kadı Şemsettin Mehmet'in yerine 1365 yılında 21 yaşındayken Sultan Mehmet Bey tarafından Kayseri Kadısı seçilen Burhanettin Ahmet olmak üzere Amasya Emiri Hacı Şatgeldi ve Sivas Hakimi Hacı İbrahim aralarında gizli bir ittifak kurarak 13 Ekim 1365 yılında Gıyasettin Mehmet'i öldürüyorlar. Bakın bu paragrafı tekrar okuyorum anlaşılması için.
Bu menfi tutumlar öyle bir safhaya vardı ki babası Kadı Siracettin, oğlu Kadı Şemseddin Mehmet'in yerine 1365 yılının başında 21 yaşındayken Sultan Mehmet Bey tarafından Kayseri Kadısı seçilen Burhanettin Ahmet olmak üzere, bakın isimler önemli, Burhanettin Ahmet olmak üzere Amasya Emiri Hacı Şat geldi. Sivas Hakimi Hacı İbrahim aralarında gizli bir ittifak kurarak Gıyasettin Mehmet'i 1365 yılında öldürüyorlar arkadaşlar. Ve Gıyasettin Mehmet dönemi de sona eriyor. Sultan Mehmet çocuk yaşta emirlerin isteğiyle sultan olduğundan zayıf karakterli oluşu sebebiyle devlet işlerini de emirlere hakim olmuş ve sonunun da yine takriben 25 yaşlarında olduğu halde emirleri tarafından öldürülüyor. Zaten demiştik emirler birleşiyor diye. Bunu da çok net bir şekilde gördük. Kadı Burhanettin ilerleyen dönemlerde daha fazla ismini duyacağız. Amasya Emiri Hacı Şat geldi. Sivas Hakimi Hacı İbrahim bir ittifak kurarak Gıyasettin Mehmet'i öldürüyorlar. Evet, devam edelim. Sona doğru geliyoruz artık. Gıyasettin Mehmet'in ölümü sonrası oluşan ortamı Esterabadi şu ifadelerle anlatıyor. Esterabadi'nin ifadelerini aynen aktarıyorum. Tufan, fitne, fesat, karışıklık, korku, kötü kimselerin kargaşa çıkarması, zulüm ve zorbalık rüzgarı estirmesi, ülkenin ve halkın düzenini kaçırması, doğruluk ve kurtuluş yollarının kesilmesi, devri yöneticisinin ölerek ülkenin adil yöneticiden mahrum kalması, sokak serserilerinin ve rezillerin ülkenin her yanını istila etmesi, yüzünden öldürmenin, yağmanın ve esaretin yaygınlaşıp utanma ve hayanın yok olması, sınıfların ve toplulukların birbirlerine düşmesi, birbirlerini vurup kırmakla uğraşmaları, Kırşehir ve Aksaray gibi şehirlerin, bakın burası çok önemli. Kırşehir ve Aksaray gibi şehir ve vilayetlerde asilerin ve zorbaların mahalle ve sokaklara dökülmeleri, istedikleri her şeyi yaparak karışıklığı sürdürmeleri, onlara engel olup onları def edecek birinin bulunmaması, bu şekilde büyük şehirlerin yakılıp viran olması, şehirlerin büyük bir fakirlik içine düşmeleri, köy ve mezraları yırtıcı ve vahşi hayvanların tuzak kurdukları yer, mahsulleri zayi, yolların ve kervan sarayların kapalı ve kullanılmaz olması demekti. Bundan daha şiddetli bir tufan olur mu diyor Esterabadi. Bundan korkunç bir karışıklık düşünebilir mi diyor. Bunları anlattıktan sonra bakın Kırşehir ve Aksaray gibi illeri diyor sokağa dökülen asiler tarafından talan edildi diyor. Yani Aksaray Gıyasettin Mehmet sonrasında da bir istilaya, bir talana uğruyor diyelim.
Günün son konusuna geldik. Gıyasettin Mehmet döneminde Aksaray'da basılan paralar ya da para diyelim. Bu hususu merhum Konyalı'nın eserinden alarak sizlere aktarmaya çalışacağım. Gıyasettin Mehmet döneminde Aksaray darphanelerinde gümüş para basıldı. Konyalı Hicri 761, miladi 1360 yılında basılan gümüş paranın 9 kırat ağırlığında 19 milimetre kuturunda olduğunu, ön yüzünde de kelime-i tevhid ile birlikte 4 halifenin adının yazılı olduğunu, arka yüzünde de din ve dünyanın yardımcısı Büyük Sultan Mehmet Ertan'a Aksaray'da basıldı yazılı olduğunu bizlere aktarmakta. Çok önemli bir husustur bu para değerli arkadaşlar. Gümüş bir paradır. Aksaray Darphanesi'nin varlığını da gösteren bir etmen oluyor yani bu husus değerli arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber inceleyeceğimiz konular bu şekilde. İlerleyen programımızda da, yani bir sonraki programımızda da Eratnaoğulları'na devam edeceğiz ve o dönemde yapılan eserlere de bakıp yeni bir döneme geçmeye çalışacağız. Uzun bir aradan sonra sizlerle buluşmak çok keyifliydi ve çok bana mutluluk veren bir şey oldu değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Sağlıcakla kalın. Ara ara bazen takıldıklarım, bazen de böyle yanlışlarım olmuştur. O yanlışlarımız olduysa kusura bakmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.